İkinci günden hepinize merhabalar.
Hola Madridistas!
Şurada bir ne tarzı bu? Dali mi? Kimin tarzı bu? Güzel bir grafitiyle günü açtık.
Buradan girince çıkıyor mu?
Şöyle bir caddeye geldik, bayağı güzelmiş lan. Berk
Oğlum para yetiyordur.
Plaza de España.
Para yetiyordur yani.
İspanya meydanı.
Ha, burası da şey katedral.
Arkadaşlar buraya saat dört ile altı arası giriş ücretsizmiş. Ama öncesinde bir saat falan önceden gelmek gerekiyor. No, yirmi beş yaş altı öğrencilere de yirmi yedi euro. Normal giriş on dört euro, on iki on dört. Burası da katedrali. Burası saray. Arkadaşlar burada içeceğin yanında zeytin ikram ediyorlar.
Berlin'de de var ya bayağı.
Olives in anchovies diye bir şey dedi. ChatGPT'ye sorduk. Hamsi içinde marine edilmiş zeytin.
Hamsi ile birlikte marine
Hamsiyle.
Ama bence hamsiyle yapılmıyor çünkü abi hiç hamsi tadı yok ya.
ediyorlarmış zeytini.
Yani hiç balık tadı yok yani.
Uy ha uşağım biraz geliyor da.
Biraz geliyor da. Sana yüklenmiştir da.
<laughs> Almadın mı tadını? Uy.
Dilim değişti.
Uy.
Nasıl konuşuyorsun?
Uy bana bir şeyler oluyor da.
Ne kadar iğrenç şive yapıyoruz ya.
Arkadaşlar girişten geçtik şimdi.
Sana çakma bir tane oturum hazırlayalım.
Almanya oturumu olduğu için biz bedavaya girdik ama.
Çakma bir oturum hazırlayalım mı?
<laughs> Dur. Avrupa oturumunuz yoksa ödemek zorundaymışsınız.
Ama öğrenci fiyatı yedi.
<laughs> Öğrenciyseniz ama yediye iniyor tam.
Tam fiyat.
Hayır lan, tam daha
Tam
Tam on dört.
fazla.
on dört.
Tam on.
Tam önümüzdeki
Tam on dört.
Hayır, tam yirmi bir falan.
Yok yok, tam on dört.
önümüzdeki kadın on dört verdi. Belki bugün diyor on dört, bilmiyorum.
Ha.
Yok yok, on dört.
on dört ama değil mi genelde?
yirmi.
Genel giriş on dört.
Arkadaşlar öğrenciyseniz fiyat yedi. Öğrenci değilseniz fiyat on dört. Pazartesiden salıya mıydı? Perşembeye miydi? Tuesday mi? Thursday mi dedi?
Pazartesi. Tuesday mi Thursday mi dedi.
Onu biz bir tekrar öğreniriz, yaşa-, yazarız aşağıya.
Öyle bir şey.
Saat on yediden on dokuza kadar da
Ama herhalde Thursday'dir ya.
Hayır, bir saat. on yediden on sekiz.
on yedi on yedi on sekize kadar da onları Berkay yazar aşağıya bedava olduğu saatleri.
Perşembedir muhtemelen.
Giriş eğer Avrupa oturumunuz varsa şu, ya da Avrupa pasaportunuz varsa ücretsiz.
yirmi beş. Ha, dur, onun da yaş şeyi yoktu.
Amerikalılar da mı para ödüyor o zaman? Yoksa onlar için ayrı mı?
Bilmiyorum ama Amerikalıların bir şeyi vardı.
Ha, şeyde de e, öğrenciyseniz de yirmi beş yaşının altındaysanız e, yarı fiyatına ama üstündeyseniz yine tam vermek zorundasınız.
Ha evet, o da önemli bir bilgi.
Çirkin yapmışlardır.
<laughs> Berkay, Murat diyor ki belki diyor Küçük Sezar'dır diyor.
Olabilir.
Aha Murat hadi bakalım hadi.
Suz. <laughs> Hadi bakalım.
Yine kaybedemedim bakalım. <laughs>
<laughs> Ne yapıyorlar?
Bayağı normal insan gibi giyiniyorlar.
Efendi efendi.
Ya ben, ben kral ben kral olacağım, hayatta böyle
Hikaye bu galiba.
<laughs> Ne giyerdin?
giyinmezdim ha. Bu eski kıyafetlerden giyerdim abi.
<laughs>
Çünkü kral olduğum belli olsun.
Aa işte çocukları şu sağdaki değil mi? Damat mı o?
Tamam. Damat gibi durmuş Berkay, baksana biraz aile aile böyle.
Aynen, biraz dışarı şey yapmış.
Yaşıyordur.
Ne gibi yaşayacak?
Ne gibi yaşayacak hakikaten?
Mesela İngiltere'deki gibi değil abi buradaki krallar sanırım ama değil mi?
Ne biliyorsun oğlum, gördün mü hiç adam?
Nereden biliyorsun ama hakikaten?
Hayır onlar hani çok ünlü ya, herkes biliyor. Queen Elizabeth herkes biliyor ama buranın kralını herkes bilmez ki.
Kanka çünkü onlar bütün dünyanın içinden geçtiler.
Amına
Camiye benziyor lan Şam'dan.
halıyı dürmüşler.
Olay üstte üstte.
Evet evet.
üç bin beş yüz küsür oda varmış burada. Hepsini gezeceğiz mi?
üç bin küsür. Bizim reisin şey pardon.
üç bin. üç bin artı beş yüz.
Bizim sarayımızda büyük.
Harbiden büyük mü acaba bilmiyorum.
Güvenlikler ne kadar mutsuz görünüyor.
Oğlum yedi saat boyunca oturuyorum. Ben de mutsuz olurdum bu işi yapsam büyük ihtimal.
Değil mi?
Bayağı sıkıcı yani.
Sıkıcı.
Ha? Ama bu odanın deseni güzelmiş. Annem severdi.
Ben sana bir hediye mi gelmiş içinde?
Giyinme.
Dressing.
Kıyafet. Üstünü başını burada giyiyormuş. Kral, kralın kliması. Daikin.
Oğlum baksana.
Oha. Porselen varmış burası.
Porselen.
Tamamen, tamamen şunlara porselen her yer.
Güzel.
Burada Atlas'la alsana bir.
Kralın apartmanı, Queen'in apartmanını bağlıyor.
Neymiş bu? Kral.
Ha burası geçiş, geçiş burası.
Kralın
Ha, kralla kraliçe.
Kral ve kraliçe burada buluşuyormuş.
Çay may muhabbet.
Niye aynı odada buluşmuyorlar ya?
Ne bileyim oğlum.
Yatak odaları yok mu oğlum? Ayrı mı?
Beraber yatmıyorlar mı lan bunlar? Burası kralın odası herhalde.
Ben burada yemek yemek isterdim oğlum.
Sen burada anca
Kralın yersin.
sadrazamın sadece... Uf. Yemek odası mı bu?
Banket. Banket işte. Değil mi burası?
Tabii canım, yemek yer burada. İngilizcesi.
Berkay.
Ha.
Tabaklar tozlanmıyor mu?
Yıkıyorlardır ya.
Şuraya muhtemelen kral oturuyor değil mi?
Muhtemelen.
O kadar yer var. Bir kere de benim teras olmaz mı? Ben şu köşede elimde yerim.
Kenar.
İki eğlenmeye, iki kraliyete girmek bu kadar zor mu?
Bence en mantıklı şey seçenek o.
Kıyafeti ya bunlar. Ben her gün böyle giyinirdim.
<laughs> Sabah geçiyor.
Milletin, milletin arasında böyle çıkardım abi. Bana millet saygı duysun diye.
Yatağı falan da böyle. Burası kralın odası mı? Oğlum. Oha, kokusu bile şeyle.
Kral uyuyormuş <laughs> arkada.
Ananı satayım.
Eşyalar eşyalar. Dini toplantılar yapıyor. Divan toplantıları.
Şu tahta oturup bir foto çekinsem.
Sorayım mı senin?
<laughs> Sorsana benim için. <laughs> Tahta bir oturup fotoğraf çekinebilirim.
İngilizce seni sorarım. Taş kaç kilo acaba?
Çok ağır değildir bence, kafaya takıyor sonuçta. Aga kafaya taştan başka bir şey takmayacaksın.
Kral, kraliyet biliyor.
Sen sigara sigara odasına Made in China yaptırmışlar.
Ucuz değil.
Kra, kralın tüttürdüğü yer mi bura?
Aha, aynen.
Aga o smoking o smoking mi?
Abi bence para kalmadı, o yüzden Çinliler yaptı.
Şey, kraliyetin çöküş döneminde.
The embodied balance in the...
Türkçü Fikret. Bu abinin kesin Türk ve Kayserili esnaf bir tipi var.
Türkiye'de benziyor.
Aa, başladığımız yer. Salak, seni her yerine sokmuyorlar.
Soksunlar oğlum. Yarısı bitti herhalde.
Oğlum hayat çok enteresan lan. Bundan üç yüz yıl önce falan yaşasan hayatta giremezsin buraya. Şimdi bedavaya girdik.
Kendi adına konuş.
Bak abi şunun burunları karga gibi. Bence burası, burası şey odası evet.
Burası baya haşmetli bir oda bayağı bir.
Resepsiyon odası. Haşmetli mi?
Murat ibretlik bir tespit yap.
Şaka yapıyorum lan, şaka. Üzülme üzülme.
Biliyorum oğlum.
Tamam üzülme valla.
Tamam tamam.
Üzülme üzülme valla.
Tamam tamam tamam.
Şunu biliyor musun? Şu iki direk ne işe yarıyor?
Tamam tamam tamam.
Ne demek yani? Ne işe yarıyor?
Hmm, bir kral bir fotoğraf çektirelim.
Şuraya oturabilir miyiz hocam?
Al.
Oturup fotoğraf çektirsek olmaz mı?
Ya Allah'ım yine bilgiliyim ya. Yine bilgiliyim ya. Allah'ım ya.
Place Ultra daha öteye anlamına geliyormuş ve e, şeyin İspanya'nın deniz aşırı topraklarını ifade ediyormuş.
Murat'cığım sütunları da anlatır mısın?
Sütunlar da e, Cebeli Tarık'ın iki yanında bulunan iki dağı temsil ediyormuş. Bir dağ Fas tarafında, bir dağ da İspanya tarafında bulunuyormuş.
Güzel. Vermediğim parayı hak ediyorsun.
Aynen.
Ben artık drone
Şöyle holden yürüyünce de şöyle bir manzarası var. Ama Madrid bayağı yeşilmiş lan. Ben o şey değildir diye düşünüyordum ama. Arkadaşlar bedava diye geldik ama şuna bir bakın. İnin bitmiyor. Ama bir bu kadar da çıktık. Normalde bu ikisi yirmi dört euro. Biz saat beş ile yedi arasında geldiğimiz için beleş.
bilseydim bisikletimi getirirdim.
Değil mi? Buradan aşağı doğru sallanırız.
He.
Collections Gallery.
Ya ya vallahi ya on dört hepsinden gibi hissediyorum ya.
Ne?
Bu şeytanmış arkadaşlar.
Allah Allah. Üstteki ne?
Melek. He, hem kadın hem erkek geçiyor. Madrid Büyükşehir Belediyesi. İspanya sonra Madrid eyalet bayrağı.
Ha?
Bir oturalım da amma ne bu abi?
Lokal kalamarlı servis hızına bakın. Hemen verdiler. Murat mutlu.
Buen martes para todos.
Nasıl gülüyor?
Çocuğu yaptı ya böyle.
Bu şarkının adı neydi lan? Şeyde çalar. Fiona Pires'ta çalar.
Hatırlamıyorum. Aa bak dinliyorlar galiba. Aa, gel dinleyelim biraz. Bedavadan dinleyelim.
Enayi'yle.
Hungarian Hungarian bir şey.
Vivaldi değil mi ya?
Hungarian neydi ya?
Bence
O var zaten.
nerede var oğlum ya? Hangi şeyle var bunların?
Değil. En baştakini öyle sandım da çok büyükmüş.
Deli biraz be. Şey
En baştaki sondakinden daha ince görünüyor.
Ya.
O yüzden
Bir de çelleyi oturarak çalıyorlar ya, ben oradan biliyorum. Evet. Ya onların da oluyor ya, do, re, sol falan. Tabii o çok belli. Biraz gelsene.
Cervantes Enstitüsü'ymüş. Ama bina çok güzel. Hayran kaldım. Şimdi buraya Berke kardeşimizin Banco de España sevdası.
La Casa de Papel.
Kasada kasada kasaymış ha diye geldi.
Hani kasa?
Hani kasa nerede Berke?
Kasa nerede? Şu mu?
Şu karşıdaki olabilir mi?
Bu kasa mı?
Bu bina değil yani, çekildiği böyle bir yer değildi. Eğer bu ise gerçek. Fotoğrafına baktığım kadarıyla.
Oğlum bu daha iyi bu arada. <laughs>
Neymiş bu kasa?
Haritadan bakın Banco de España nerede diye. Durağın adı Banco de España.
Burada bir şey yazmıyor. Sep, Sep Black yazıyor şeyde.
Yani otel mi acaba?
Ne bileyim. State Government Office.
Cervantes.
Yok yok. He, government. Government.
Haritadan bakın.
Yani Başbakanlık binası mı?
Hükümet binası.
Hükümet binası.
Yani hükümet konu valilik falan değil değil mi yani?
Yok, hükümet binası.
Yani kim var burada? Ne yapıyor bu bina?
Hükümet.
Hükümet var amına koyayım. Başbakan.
Meclis değil değil mi?
Değil.
Hayır. Meclis mi ya da?
Başbakanlık muhtemelen.
Önünde böyle park var. Bence bize Berke'nin gösterdiği resimden çok çok daha güzel bir bina ama.
Bence de bu arada.
Ve önceki gördüğümüz binalar bayağı güzeldi. Bence o yüzden Berke'nin bir tek.
Tamam da benim bahsettiğim bina bu değil. Farklı bir bina. Daha güzel olabilir, onu bir şey demiyorum.
Kardeşim bu Hollywood lanet olası yalanlar üzerine kurulu bir dünya adamım. Bunu erken öğrensen iyi edersin.
Benim gösterdiğim bina bu değil ya.
Arkadaşlar Berke'nin istediği bina Merkez Bankası değilmiş.
Kandırıldı.
Farklı bir binaymış. O şimdi otobüse bineceğiz, ona gideceğiz. Casa de Papel'in şeyine. Onun binanın gerçeği şu. Bilmem ne bir şey enstitüsü.